TKİ Tavşanlı Linyitspor hafta sonunda Bolu deplasmanında Yeni Çağ takımını 1-0 sonuçla yenerek altın değerinde 3 puan aldı. Ada Stadı'nda 27 Mart Pazar günü karşılaşma gerçekleşecek. Maç sonrası alınan galibiyet ile ikinci sıraya yükselen TKİ Tavşanlı Linyitspor için yardımcı hoca Burhan Zorba sosyal medya hesabından yaptığı duyuru ile liderlik maçımız vardır diyerek bir anlamda taraftarı karşılaşmaya davet etti. Hazırlıklar hafta sonu için devam ederken TKİ Tavşanlı Linyitspor Teknik Direktörü Ahmet Erdinç ise tüm taraftarımızı ve Tavşanlı halkını pazar günü bu önemli maça davet ediyoruz dedi. Bu arada Anadolu Üniversitesi Turgay Çelik ile yollarını ayırarak Tavşanlı Linyitspor'da daha önceleri teknik direktör görevinde bulunan Cengiz Seçsev ile anlaştığı bilgisi edinildi.
Yeneriz biz bu.
Ayar yap.